Hiçbir sıkıntı kalmaz inşallah.
Hocam selamünaleyküm. Hocam bir dakika. Hala bir simit var.
Çekmeden hiç böyle hangi kermeste böyle gör, yemek görmüşsün? Hiç bu hiç hiçbir kermeste böyle böyle şey var mı? Hiçbir kermeste böyle kalite var mı? Her şeyimiz doğal. Farkında mısın? Bugün etler çok fazla oldu. Farkındasın değil mi? Niye iki kaşık oluyorsun?
Ali abi şu kızını da çek de alsınlar.
Hocam kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim. Buyurun.
Kermes nasıl gidiyor hocam? Kermes.
Çok güzel, maşallah, çok aşırı derecede bir katkı var. Allah hepsinden razı olsun. Emeği geçen herkese teşekkürlerimizi sunuyoruz sizlere de.
Kermesimize hoş geldiniz.
Kermesimiz her yıl olduğu gibi bu yılda güzel düzenlendi. Müftülük bünyesinde Allah razı olsun Müftü Beyimiz, Vaiz Beyimiz, Müftü Beyimiz Cemal Bey ve Vaizimiz Murat Bey önderliğinde kermesimiz hazırlandı. Güzel bir şekilde devam ediyor.
Kolay gelsin hocam.
Teşekkürler, sağ olun. Buyurun, buyurun, hoş geldiniz.
Kur'an kursları yararı için düzenlediğimiz e, kermesimize evvela hepiniz hoş geldiniz. E, birkaç yıldır Allah'ın izniyle bu organizeyi yapıyoruz. Burada Kur'an kursu öğrencilerimiz sağ olsunlar, hoca hanımların önderliğinde büyük bir gayret ile kermes organize ediyorlar. Üç günlük bir kermes yapıyoruz. Bu münasebetle de Kağızman ilçemizde bulunan şu an iki tanesi köyümüzde, dört tanesi ilçe merkezimiz, merkezimizde, altı tane kursumuzun bütün ihtiyaçlarını bu şekilde karşılamış oluyoruz. Kağızman halkına da teşekkür ediyoruz buradan. Bizi yalnız bırakmıyorlar, sahip çıkıyorlar. Ee, bu tür organizasyonlarımız tabii destek çıkıldıkça devam edecek. İnşallah bundan sonra da Rabbim utandırmaz. Çalışmalarımıza devam ederiz. Teşekkür ediyorum.
Hocam kolay gelsin.
Teşekkürler, hoş geldiniz.
Bugünkü e, tezgahta gördüğümüz başörtüsü zannedersem.
İşletmeden sorumlu genel müdür İlyas Bey. Bütün işletme ondan sorumlu. Mali işlerden sorumlu arkadaşım.
Buradaki başörtülerimiz, bayanlarımızın, kızlarımızın el emeği göz nuruyla işledikleri tamamen Kur'an kurslarımızın yararına olabilecek bir çalışma.
Bütün geliri Kur'an kurslarıma harcanıyor. Kur'an kurslarımızda okunan öğrencilerimizin eksiklerini gidermek amacında kermesimiz sağlanmıştır. İlçe müftümüz Cemal Işık, vaizimiz Murat Okuyar önderliğinde bu yıl yine böyle bir şey, onların öncülüğün önderliğinde böyle bir çalışmamız oldu. Böyle bir çalışmada bizim de bir katkımız olsun diye bayanlarımız, kızlarımız el emeği göz nuruyla işledikleri başörtüleri, dantelleri bütün halkımıza açıktır.
Sergimiz kaç gün, kermes kaç gün sürecek hocam?
Kermesimiz yarın son. on, on bir, on iki Mayıs günlerinde Perşembe günü sona erecek.
Kolay gelsin hocam.
Teşekkürler, sağ olun, hoş geldiniz.